Başlasana.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün patates tavası yapacağız. Ben domatesleri soyuyorum. Tabi yavaş yavaş soyuyorum.
Hızlanmam lazım.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerinde mi?
Neden bizim yaptığımızı da anlat.
Ne yaptık?
Neden biz yapıyoruz yemeği onu da söyle.
Neden yapıyoruz?
Neden yapıyoruz?
Ne bileyim ben. Ha, neden yapıyoruz? Ha, güzel bir soru. Annem yorgun. Kadın kazmaya gidiyor. Abdullah ile birlikte. Biz dedik yine. Onlar gelene kadar biz de hazırlayalım.
Ama geldiler.
Ama geldiler, evet. Erken geldiler. Çünkü tarla fazla uzak değil. Ayasoluğun orada. Zıt geliyorlar. Sabah zıt geri gidiyorlar. Yarın sabah ben de gideceğim inşallah. Allah izin verirse. Gideceğiz, çalışacağız, gideceğiz. Bakayım ben benim ellerinden tava nasıl olacak. Size puan verin ben 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Arkadaşlar. Ben kararımı değiştirdim. Büyüyünce aşçı olacağım ben. Vay be, ne güzel domates soymuşum ha. 10 numara. 5 yıldız.
Aşçı mı olacağım? Sebep?
Canım öyle istedi.
Aşçılık öyle 2 dakikada yemek yapmayla bitmiyor yalnız.
Biliyoruz canım benim. Gülüm, balım, canım, amanım ya. Abi bugün okulda günün nasıl geçti?
Güzel geçti. İlk iki ders uykum geldi.
Ben vallahi hep okulda uyuyordum. Hele de matematik derslerinde.
Matematik önemli diye uyumuyorum orada. Ben genelde boş derslerde uyuyorum.
Ben hocaya diyordum, hocam başım ağrıyor, uyuyabilir miyim? Tabi hoca her zamanki gibi yok oğlum diyordu. Ben en arka sıraya geçiyordum, yatıyordum yine. Niye? Matematikte hoca bir şey anlatırken hani insana masal gibi geliyor. Şşt demene insan uykuya dalıyor. Bizim sınıfın zaten yarısı hep yatıyordu. Bir gün hoca bir bağırdı. Uyuyanlara 0 vereceğim diye. Kimse bir hafta uyumadı.
Sonra geri devam.
Sonra geri devam. Bir de bizimkiler kurnaz. Ne yapıyorlar bak. Yemekhanede yoğurt falan çıkıyor ya.
Hı.
Onun içine tuz atıyorlar. Uykumuz gelsin diye. Yoğurt, ayran olunca tuzla karıştırıyorsun ya onu iyicene fızı.
Hı.
O insanın uykusunu getiriyor. Bunu hiçbir zaman unutma abim. Ben öyle yapmıyordum ya. Ben zaten yoğurdu şöyle karıştırıyordum. Tabi cıp cıvık ediyordum. Anam gözüm yanıyor. O benim uykumu getiriyordu zaten. Ama bunu tabi 9'da 10'da yapmıyorduk. 11. sınıfta yapıyorduk. 11. sınıfın zaten birinci dönemini de yaptık. Karneyi aldık. Vızıt hemen dediler ki 15 tatilden sonra ara tatil. Öyle gitmedik. Sonra dediler ki okullar kapandı. Niye? Koronavirüs var. Tabi ilk zamanlar televizyondan izliyorduk. Anlamıyoruz dersleri. Rümeysa ile benim ders saatleri hep çakışıyordu. Yapamıyorduk. Sonra Zoom çıktı, EBA çıktı, MEBA çıktı derken iyicene şey yaptık.
Boşladık.
Boş yaptık yani aynen. Ders çalışmadık. Zaten Rümeysa çalışıyordu da ben çalışmıyordum. 12'ye geçtik. Sınavsız bir şekilde. 12'de dediler ki yazılar olacak. Biz tabi o zamanlar ders çalışmaya başladık yazılıyı duyunca.
Ama ben okula gidiyorum. Kendi emeğimle, bileğimin hakkıyla şey yapıyorum. Yazıları yapıyorum. Bizim arkadaşlar maşallah kopya çekiyor. Bir gittim duvarda anam. Lan bir duvar hikaye kitabı gibi. Her yerden yazı çıkıyor. Sırayın altına bakıyorum. Kağıtları doldurmuşlar kopyayla. Ben baktım, dediler ki sınav zor olacak boşuna dedi bana. Dediler öyle yani. Ben seviyorlardı arkadaşlarım sağ olsunlar. Beni görünce abi abi çekiyorlardı böyle. Sonra konuştuk işte, dediler sınav çok zor falan filan. Bize de bari dedim ben de tabii ben fazla çekmedim ya. Ben bir matematikte çektim.
Bir kere baktı.
He, onda da bir kere baktım. Bir soruya. Diğer sorular zaten kolaydı. Toplama yapıyordum, çıkarma yapıyordum, bölüyordum, çarpıyordum. Sonucu buluyordum. Sonucu bulamadığımdan da arkadaştan yardım istiyordum.
Valla bizim bu yazılı zor geçecek çünkü çember konusu.
Yardımlaşmak farz olduğu için kopya serbestti bize. Sağ olsun arkadaşlarım da benim canlarım, ciğerlerim hiç boş çevirmediler, yardım ettiler. Akşamları bana WhatsApp'tan diyorlardı ki şuraya çalış kardeş, buraya çalış kardeş. Şey yapıyorlardı. Sağ olsunlar. Ama keşke okul bitmeseydi. Lise hayatımı özledim vallahi billahi. Çok gevezelik yapıyorduk, çok.
İnsanların zaten en çok sevdiği yılları lise yılları oluyor.
Okuldan çok kaçtıydık. Bizim caminin, okulun yanında cami vardı arkadaşlar. Tabi orası da benim Kivrem'in camisi. Kivrem Ali Bilal 10 numara sesi var. Sonra bizim arkadaşlar diyorlardı ki biz hocam namaza gideceğiz, caminin anahtarını bize verin biz açalım. Tabi ben bir tane kurnaz arkadaşım var. Caminin kapısını açtı. Hocaya anahtarı götürdü. Bir baktım bisikletler, motorlar hep o yana gidiyor. Allah Allah dedim. Dedim ki niye gidiyorsunuz? Dedi ki kardeş dedi öğleden sonra dersler boşmuş. 2 saat bekleyeceğiz. Sonra fişt, okuldan gideceğiz. Allah Allah dedim. Sonra arkadaşım var Kadir diye. O da dedi ki bana soyadımla sesleniyorlardı eşin diye. Eşin dedi biz de gidelim dedi. Okulda durup da ne yapacağız dedi. Tabi telefonları da vermemiştik, saklamıştık.
Kimisi çöpün içine katıyor. Kimisi klimanın arasına katıyor.
Oha.
Kimisi bizim o kara tahta dedikleri şeyin arasına katıyor. Söküyorlar onu, çıkarıyorlar, telefona katıyorlar, geri takıyorlar.
Oo.
He.
Sizin okul tam şeymiş.
He. Sonra tabi bizim sınıfta sigara saklayanlar da var.
Maşallah.
He. Sonra şey yaptık. Ben dedim, kardeşim kaçmaya gerek yok dedim. Giderik dedim müdür yardımcısının yanına. İzin isterik. Baktık vermiyor mu? Giderik. Gittim hocam dedim. Böyle böyle dersimiz boş. Burada durup ne yapacağız deriz dedim. Kadir'le beraber gittik. Kadir tabi hocaya sormaya şey yapamıyor. Hocadan çekiniyormuş. Ben dedim, sen bana bırak dedim. Bu dışarıda bekliyor. Dedim hocam dedim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Zafer Aybey. Baybet miydi? Aybet miydi? Çok iyi bir hocamız. Branşı matematikti. Aynı zamanda müdür yardımcılığı da yapıyordu.
Ama hocanın TC'sine kadar söylemene gerek yok.
Heh, tamam.
Anlat.
Dedim hocam böyle böyle dersimiz boş. İzin verir misiniz? O dedi ki tamam dedi. Ama dedi diğerlerine dedi söyleme yani benden izin aldığını dedi. Ben de herkese izin veremem. Tamam hocam dedik. Zaten sınıfta da bir Allah'ın kulu yoktu.
Hepsi kaçmış.
He. 2-3 kişi vardı. Bir ben vardım, bir Kadir vardı. Bir de ders çalışacağız diye bekleyenler ama yaramazlık yapan öğrenciler vardı. Yalan atıyorlardı. Onlar da. Okul hayatım böyleydi arkadaşlar. Şimdi 4 yıl anlatsam saatler sürer. Benden bir yıl anlatayım.
Günler haftalar sürer lan. 4 günden anlatsan.
Ama ilkokulda da bir ara deneme sınavı vardı, tamam mı?
Ha.
Ben
İlkokulda deneme sınavı mı yapılıyordu?
he, bir dinle lan.
Tamam.
Yaptık tamam mı? Ben de kurnaz zannediyorum kendimi ama cahil. Annem sesleniyor.
Duydum.
Anam geliyor anam, canım anam.
İki tane çay bardağı büyük boş yanına bir de çay
Şimdi ne oldu? Dur bir dakika anlatayım bekle.
Çabuk ol hadi, çok şey oldu.
Ben arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Karışma lütfen.
Şimdi tamam, deneme sınavı var ya, yaptık.
Daha bunun pişirme aşamasını göstereceğiz. Hı.
Optikler verdik.
Hı.
Cevap anahtarları geldi hemen vız diye.
Hı.
Sonra ben de kitapçık bende ya. Cevap anahtarına bakıyorum. Cevap anahtarında şık A. Ben B'yi işaretlemişim. Siliyorum, A'yı işaretliyorum. Bak akıla bak.
Oh!
Hoca dedi ki kimin yanlışı yok falan filan.
Sen dedim benim.
Ben dedim ki hocam dedim benim iki yanlışım varmış. Allah Allah dedi. Lan cevaplar geldi şimdi, tamam mı? Optiklerin sonuçları. Hoca dedi ki 33 yanlış. Bir dedi. Ama 100 sorudan. Gelen hepsi doğru.
He, 67 doğru var. O da iyi.
He, dedim hocam dedim olur dedim. Daha güçlüyüz. Abim nereye kaçtın?
Ay ay. Telefonun sana.
Yo, telefon sağlam. Evet arkadaşlar, 33 yanlış deyince abo dedim. Hocam dedim bir yanlışlık olmuş olmasın dedim. Ben dedim optimi incelemek istiyorum dedim. O da dedi ki hoca da evladım öyle bir şey olmuyor. Maalesef dedi 33 yanlış dedi. Sınıfın sondan birincisisin deyince gurur duydum yine. Yine de sondan birinciyiz dedim.
Gene bir birincilik başarmış.
He. He, birincilik başarmış. Çok güzeldi. Tamam, yemek kısmında tekrar konuşuruz.
Tamam hadi biz aynen doğrama kısmında tekrar buluşuruz.
Allah'a emanet olun. He.
Evet arkadaşlar şu an.
Evet arkadaşlar, müzik kısmını geçiyoruz şimdi, hızlandırma kısmını yani. At böyle bir tuza tuz tuz tuz.
Evet şu an.
Aa bu bak.
Bu <laughs>
Aşçının elemanı böyle olur mu ya?
Özür dilerim.
Aha bir de olmasın.
Özür dilerim.
Tuzunu da atalım, orayı silelim lütfen.
Şefim.
Titiz olalım. Ben silerdim de şimdi avcar yapacağım.
Tamam şefim, bir de olmaz.
Tamam mı?
Tamam.
Biz ne atıyorduk lan onu?
Yeter mi kız bu?
Hey yeter. Dur. Kimyon atıyor muyuz? Bu ne?
Atıyor muyuz diyeceksin. Atıyoruz demeyeceksin. Gidip anneme soruyorsun.
Dur.
Kardeş o kadarını bilmiyorum ben. Yağ katacağız.
Yok bu şey.
Yağ da çok pahalı ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ileride yağsız yemek yapmayı öğreteceğim.
Kimyon karabiber kalmamış.
Yağ bitmiş lan. Ha şurada varmış. Ayırmış anam.
Değil, onu koyacağım.
Aa bu da bitmiş.
Yok yok, onun dibinde var.
Yudum var lan burada.
Anne, karabiber kimyon yok. Karabiber kimyon.
Evet arkadaşlar şimdi avcarımızı yapıyoruz ama bu yağ güzel kokmuş, tamam. Ay yağ diyorum, salçaya yağ dedim. Pardon.
Tamam, karıştır hadi, karıştır.
Salça, domates salçası. Domates salçası, domates, soğan, patates, pul biber, kimyon, karabiber.
Evet ama karabiber ve
Birazcık da yağ. Çok fazla değil bak, yağ çok pahalıdır ha. Dikkat edelim lütfen.
karabiber kimyonumuz olmadığı için onları atamıyoruz.
Aynen, atamıyoruz. Bugün de karabibersiz yiyeceğiz.
Ana biz neyi unuttuk?
Ne?
Tavuğu unuttuk.
Aa tavuğu unuttuk. En önemli şey. Tavuk da pahalı ha, dikkat edin arkadaşlar. Ben tavuk beslediğim için evimdeki tavukları keseceğim yakında. Çünkü geçenlerde bir tavuk fiyatı sordum. Adam dedi ki kilosu 60 lira. Dedim dayı ne satıyorsun dedim. Dana eti mi satıyorsun dedim. Kardeş dedi. Artık dedi zenginler bile de tavuk eti yiyecek dedi. Etin kilosu olmuş 140 lira. Allah yardım etsin.
Amin.
Aha. Lan patates düştü. Ben sana demedim mi? Eleman burayı sil bakalım. Sen şefine böyle davranmayın. Kış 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 diyor biri. Kimdir o?
Şefim kusura
Abdullah'dır o.
Tamam beyler.
bakma.
Sen şefine nasıl Eleman. Eleman suyu aç eleman.
Ay, abimle iş yapılmaz yemin ediyorum ya.
Bugün şefi çok sinirlendirdiniz. Ayıp size. Arkadaşlar 9. sınıfa gidiyordum.
Alt.
12. sınıfta yazılı olacağız. Yani biz 9. sınıfın şeyi 12. sınıfların sınıfına gittik. Sınıflar karma oluyor lisede. Çocuklarınız varsa söyleyin bilir. Öğretmenler varsa onlar da bilir. Sonra birini şuraya atalım bir dakika.
Etin birini şuraya koy. Yiyelim.
Ben dedim ki ne? Yanımda bir tane 12'ye giden abi var. Matematik sınavı olacakmış.
Tamam yeter abim.
Ben dedim ki ne? Abi dedim. Bu soruları dedim siz nasıl çözdünüz ya dedim. Hiç sorma kardeş dedi. 12. sınıfa geçersen dedi anlarsın dedi. 12. sınıfa geçtim. Matematik kitabını bir açtım. Dedim ya bu abiler demek ki çözemiyormuş. Bana o yüzden öyle dedi. Var ya.
Bir kere sınav olacaktık. Dediler ki kopya dedi çekmek serbest dedi ama yakalanırsanız kağıdınızı alın. 10 tane soru var sınav kağıdında klasik. Hoca öyle bir soru sormuş ki ne yani. Gördüm. Kalemi kımıldatamadım. Arkada da çalışan bir çocuk var. Başka bir okuldan gelmiş. Ben kardeş dedim. Ben matematiğim iyi değil, bana yardım edin. Dedi ki kardeş dedi sen varlığın yeter. 10 sorunun hepsini ona baktım 95 almışım.
<laughs>
Ben 5 puanı nereden kırdı acaba dedim.
Şimdi pişirmeye gönderiyoruz. Tekrar buluşmak üzere.
Geç kaldım.
Açtım hadi. Bir kapıyı kapatayım. Evet arkadaşlar, Selin geç kaldığı için tavayı yaptık. O da pilavı yapıyor şu an. Ben de salatayı yapacağım.
Arkadaşlar TikTok'um var. Adım neydi abi benim?
Mustafa ESN.
Mustafa ESN. Başka yok değil mi?
Mustafa.esn.
He, Mustafa.esn. Yeni video attım. Kendimi tanıtma amaçlı. Lütfen olanlar beni beğensin, takip etsin. Sizleri seviyorum. Değerli takipçilerim. Bakın ben sizin için video çekiyorum.
Tamam yeter.
TikTok'a da atıyorum. Sizin beğenmeniz çok önemli. Hadi canlarım, ciğerlerim, abilerim, ablalarım, teyzelerim, ninelerim, amcalarım, ellerinizden öpüyorum. Lütfen beni takip edin. Instagram'da Mustafa için 0146.
Evet arkadaşlar.
Ya takipçilerimi çok seviyorum ya.
Ben de çok seviyorum.
Yani böyle şey ya, takip etmeleri için demiyorum ha yani. Normalde de çok seviyorum. Ama işte bu aralar çok yoğun olduğum için yoruluyorum. Bir de köyde internetim yoktu. Yorumlara cevap veremiyordum hiç. Herkese teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bol bol yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir yorum yazarken 10-15 tane yazın, bir tane yazmayın. Yorumlar çoğalsın. Biz de sizlere cevap verelim. Kesire ablamız. Sonra bakayım.
Ayfer Ersoy.
Ayfer Ersoy ablamız. Hülya Boluğlu ablamız.
Gülhane.
Bir dakika bak ben söylüyorum.
Gülhane.
Gül Hanım. Sonra bak ben söylüyorum.
Seyire 2.
Bir dakika.
Sahire miydi senin?
0101.
Almanya'dan.
Ben unuttum hepsini.
İyiyim. Bu şey kız Bingo'dan çalışan yengenin adı neydi?
<laughs> Sevo Kurşun.
Ha, Sevi Kurşun ablamız. Adını unuttum bir an. Takip ediyorum ben onu. Siz de takip edin arkadaşlar. Yani şimdi isimleri unuttum. Çünkü bazen böyle YouTube'a girmiyorum. Hatta annem kendi videolarını açıyor benim telefondan.
Gamze'yi.
İşe gittiğim için erkenden uyuyorum. Telefon bile kurcalamıyorum.
Hı?
O yüzden.
Ders çalışıyor.
Aynen.
Sınavları başlıyor. Size dua edin. Ne zaman sınava gireceksin?
18 Haziran'da.
Haziran'da girecek. Ana 13 Haziran'da da okul bitiyor.
Rümeysa onu kaşıktan bastıracaksın kızım.
Evet.
Ya şekere ne gerek var
Kaşığını getirmiyor.
Tamam sen şeyi tavayı kat, Selin pilavı katsın.
Allah için ya. Al şunları. Bacım al değişik.
Gel. Ver.
Arkadaşlar bugün bunlar yemek yaptılar. Bakacağız inşallah.
Ya bak
Tava benden, pilav
Yemek güzel olur.
bizim ellerimiz çok lezzetlidir.
Selin'den. Tava benden, pilav Selin'den.
Hadi.
Aynen.
Anne onu söylesene.
Herkesi bir gün bizim eve yemeğe bekliyorum.
Kaşık hani senin?
Tamam oğlum, izlerlerse görürler zaten.
Abla kaşık getir.
Tavayı Mustafa yaptı.
Arkadaşlar şefimiz yani burada, dur bir dakika
Pilavı.
Ben bugün ölmüş.
ben konuşma yaparım. Bir dakika sessizlik.
Birazcık.
Kaşık getireyim getirmiyor bak.
Ölmüşüm anne valla. Ya şuradan koy, ne olacak sanki?
Tamam bir dakika.
Eleniyordum, yapıyordum, hemen annemin sırasına geçiyordum.
Birer tane et koy kızım. Geri kalanını patatesten şey yap. Siz zaten patatesi çok seviyorsunuz.
Selin abla.
Arkadaşlar elemanım şimdi yemekleri katıyor.
Bu benim olsun çünkü eti küçük oluyor.
Şefim, şef ben olduğum için oturuyorum, yoruldum çünkü.
Kanka bana et koyma çünkü ben sevmem.
Şunu koyayım mı? Bak sade et.
Avcar'da çok yoruldum.
Bunu ye bari.
Yiyebilirsen yerim.
Diğer
Avcana ne kattın oğlum?
Lan şeyi koymadım.
anacığım söyleyeyim.
Şurada kanka.
Arkadaşlar,
Söyledi ya.
Abilerim, ablalarım.
abilerim, ablalarım, teyzelerim, ninelerim, amcalarım, dayılarım, hepinizin ellerinden öpüyorum.
Dedelerim.
Şimdi bu tavamızın içine patates, soğan, domates, bunları ilk önce şey yapıyoruz, soyuyoruz, bir kenara katıyoruz.
Şunları yanına koy bari.
Ben patatesi böldüm, soğanı dörde böldüm. Domatesi de ince ince doğradım güzel güzel. Sonra domates salçası, yağ, tuz, yaprak biber, bir de kimyon ve karabiber atarsanız güzel olur. Bizim olmadığı için atamadık biz.
Kimyon yok muydu kızım?
Yoktu, bitmiş.
Sonra Abdullah cücükleri içeri katar mısın canım kardeşim?
Bu hafta alak.
Kardeşim, cücükleri içeri katar mısın hadi.
Tamam katar oğlum.
O şey kasanın üstüne de tahtayı kat. Ben yemledim. Heh. Sonra işte tavamızı pişirdik, fırına verdik. Ustamız sağ olsun dedi benden suyunu katayım biraz. Oradan kattım. Ustamız da pişirmiş güzelce, kızartmış.
Yağını çok mu koymuşuz anne sanki?
Yok, suyunu ben fazla kattım biraz.
Domatesin suyundan mı?
Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz.
Ya domates sıcağı gelince.
Herhalde Hayri Ustam pişirmiş çünkü o bana baktı gülümsedi.
Dedim herhalde bu pişirmiş.
Bakıp gülümseyince şey mi oluyor?
He. Canım ustalarım.
İşte Mustafa'nın hayal ekranı. Hayal dünyası.
Ben yaptım tavayı. Şimdi artık ben evde şef olduğum için tavaları falan ben yapacağım ana. He. Cicileri ufak kümese kat.
Pilavı da Selin yaptı.
Kasanın üstüne tahtayı kat ama.
Pilavı da ben yaptım.
Evet.
Yo.
Salatayı Rümeysa yaptı. Ayranı ben yaptım. Hepimizin eli değdi yani anlayacağınız
İmece usulü.
He.
arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar öbür elemanım Selin ofisteydi. Gidecektim yana çay içmeye. Dedi ki gelme istemiyorum dedi. Ben dedim ki tamam dedim, kalsın dedim. İki tane Selin. İki tane dolmuş bekledim.
Ha, 2, 4, 6.
İlkinde elimi kaldırdım, görmedi adam.
7 kişiyiz kızım.
Tamam tamammış. Yetiyor.
İlkini adam görmedi, tamam mı?
Herkes bir tabakta doyarsa yeter.
İkincide de araba tıklım tıklımdı, ben durdurmadım hani.
Sayılı koydum zaten. Tabakları.
Hı?
Birden alınca ben o kadar
Dolmuşta.
Koymadım.
bilmiyorum ben.
Hı.
İlk önce elimi kaldırdım, adam görmedi. Dolmuş bomboştu bak ha.
Hı. Ama.
Dur şunu da şöyle koyayım.
Görmedi.
İsteyen olursa tekrardan koyarız öyle.
Değil mi? Diğer dolmuş ver. Bir adam arabanın arkası çökmüş ön havada.
Şurayı şeye koyayım.
Bu çok dolu. Dedim kalsın. Yürüyerek geldim.
Ay.
Sen yürüyerek mi geldin?
Vallahi bugün arkadaşlar
Ben sana gördüm dedim pencereden. Baktım dolmuş var mı dedim.
Elimi kaldırdım, adam görmedi. Dolmuş da boştu.
Önüme atlasın.
Selin, bugün tarlada canlı yayın açtım.
YouTube'dan mı?
Pamukları gösterdim. Hatta Hülya Baloğlu yazmış. Demiş pamuğu demiş ilk defa tarlada gördüm demiş. Yorumlar yavaş yavaş çoğalıyordu. İzleyen de çoğalıyordu da vakit kısıtlıydı.
Evet.
Onun için fazla şey yapamadım. Duramadım. İnternetim de azdı. Öyle bir mola verdilerdi. Öyle bir açayım dedim, canlı yayın dedim.
Söyleseydin sana internet gönderirdim.
Dur şuna da.
Eğer ne söyleseydin gönderirdi interneti sana.
Ya bu da bana gelip gelip vuruyor ya.
Ne kızım?
Söyleseydin gönderirdi internet hemen 2 dakikada.
He, aynen öyle. Arkadaşlar bugünlük menümüz böyle. Pirinç pilavı, salata, tava. Çocuklarımın ellerine sağlık. Elleriniz dert görmesin yavrum. Bugün yemekten kurtuldum valla.
Afiyet olsun.
Çünkü bugün pamuk seyreği yaptık. Biz çapa yapmadık. Çapa yarınmış. Pamuk seyreği yaptık. Seyrek de aynı çilek gibi hep eğilerek yapılıyordu. Çünkü pamuğu arasını açıyor. Yani seyrek öyle oluyor. Onun için bayağı bir hep eğile eğile yorulduk. Kımıldar halim kalmadı. Rümeysa'ya dedim kızım akşamdan söyle dedim zaten tava yapın diye. Selin dedi ben de geleceğim dedi. Nurten yengem de burada arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Gelince valla.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.